Sevgili öğrencilerim, hepinize merhabalar. Ülkemizde hayat ünitemizin ikinci konusu olan ülkemizin yönetim şekli konumuza bugün giriş yapacağız. Ee, çok ayrıntılı, çok teferruatlı bir konu. Yani on ders boyunca işlesek anlatamayacağımız, bitiremeyeceğimiz bir konu ama olabildiğince kısa, aklınızda kalacak ana mantalitesini anlayacağınız şekilde özetlemeye çalışacağım. Öncelikle kitabımızdaki anlatımı okumazdan evvel ben konuyla ilgili size ön bilgi vermek istiyorum. Şöyle baştan sona bir e, zihninizde bir yol haritası oluşturmak için e, anlatacaklarımı iyi dinlemenizi rica ediyorum. Öncelikle Cumhuriyet nedir? Oradan başlamak istiyorum. Cumhuriyet, devleti yönetenlerin yani idare edenlerin seçimle iş başına geldiği bir yönetim şeklidir. Cumhuriyet bir yönetim biçimi. Nasıl bir yönetim biçimiymiş arkadaşlar? Devleti idare eden kimselerin seçimle, halkın kullandığı oylarla iş başına geldiği bir yönetim biçimidir. Cumhuriyetle yönetilen ülkelerde egemenlik milletindir. Yani yönetme gücü milletindir. Millet devleti yönetecek kimseleri seçerek kendi kendini yönetmiş olur. Ülkemizde on sekiz yaşını dolduran her vatandaş, her kimse seçimlerde oy kullanarak ülkenin kimi iyi yöneteceğini düşünüyorsa ona oy verir. En çok oyu alan kimse de iş başına gelerek ülkeyi yönetir. Eğer vatandaşlar o kimsenin ülkeyi ya da ilçeyi, köyü yönetmesinden memnunsa bir sonraki seçimde tekrar ona oy vererek iş başına getirir. Ama memnun değilse ne yapar? Bir başkasına oy vererek bir başkasına bu şekilde şans verir. Biz buna demokrasi de diyoruz arkadaşlar. Ee, peki Cumhuriyet nasıl ortaya çıktı? Günümüzdeki Türkiye Cumhuriyeti Devleti eskiden Osmanlı Devleti'ydi. Osmanlı Devleti zamanında Cumhuriyet yönetimi yoktu. Neyle yönetiliyordu Osmanlı Devleti? Padişahlıkla yönetiliyordu. Padişahlar ülkeyi yönetiyordu. Ee, günümüz Türkiye Cumhuriyeti Devleti Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde Kurtuluş Savaşı'ndan sonra Cumhuriyete kavuştu. Türkiye Cumhuriyeti'nden önce Osmanlı Devleti'nde bütün yetki padişahın elindeydi. Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'nda yenilince yurdumuzu düşmanlar işgal etmeye başladılar. Ve bu işgaller karşısında padişah sessiz kalınca Mustafa Kemal Kurtuluş Savaşı'na önderlik ederek Türk halkını kendi etrafında topladı ve düşmana karşı inanılmaz bir mücadele başlatarak yurdumuzu düşmanlardan kurtardı. Buna biz Kurtuluş Savaşı adını veriyoruz bu savaşa. Türk milleti yokluk içerisinde ne yaptı arkadaşlar? Bir araya gelerek milli birlik ve beraberlik dayanışması sergileyerek Atatürk'ün önderliğinde ne yaptı? Yurdumuzu düşmanlardan kurtararak bağımsızlığımızı kavuşmuş, bağımsızlığımıza kavuşmuş olduk arkadaşlar. Burada e, Mustafa Kemal Atatürk'ün yurdumuza, milletimize önderlik etmesi çok önemli bir rol oynadı. E, daha sonra bağımsızlığımızı kazandıktan sonra yine Atatürk e, önderliğinde pek çok yenilik yapıldı. Bunlardan bir tanesi de saltanatın kaldırılmasıdır. Saltanat kaldırılarak, yani Osmanlı Devleti'nin e, yönetim biçimi olan padişahlık kaldırılarak Atatürk, Türk milletinin en mutlu olacağı, en e, demokratik yönetim biçimlerinden birisi olan Cumhuriyeti yurdumuzun yönetim biçimi olarak kazandırmayı düşünüyordu ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapılan oylama ile yurdumuzun yönetim biçimi Cumhuriyet olarak belirlendi arkadaşlar ve ülkemizin ismi Türkiye Cumhuriyeti Devleti oldu. Ne zaman? yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin doğum günüdür. Yurdumuzun doğum günüdür. Her yıl ne yapıyoruz? Ülkemizin doğum gününü, yani kuruluş yıl dönümümüzü yirmi dokuz Ekim'de Cumhuriyet Bayramı olarak kutluyoruz. Atatürk de ilk Cumhurbaşkanı olarak göreve başladı arkadaşlar. Cumhuriyet sayesinde, Cumhuriyet yönetiminden sonra e, bir sürü vatandaşlarımız hak ve özgürlüğe kavuştu. E, bunlardan en önemlisi arkadaşlar seçme ve seçilme hakkı e, gibi birçok hak ve özgürlüğe yurdumuzun insanları kavuştu. E, bunlardan, bu özgürlüklerden ya da e, yapılan yeniliklerden söz edecek olursak arkadaşlar, e, Atatürk ülkemizi çağdaş ve gelişmiş ülkeler seviyesine çıkarmak için pek çok yenilik ve vatandaşlarımıza hak ve hürriyetler getirdi. Bunlardan en önemlileri arkadaşlar, yeni Türk alfabesi kabul edildi. Eskiden Arap alfabesiyle e, okuma yazma yapılıyordu. E, Ve okur yazar oranı çok düşüktü. Yeni Türk alfabesi kabul edilerek bir anda okuma yazma seferberliği başlatılarak halkın okuma yazma öğrenmesi e, daha da artırıldı. Soyadı kanunu kabul edildi. Eskiden lakaplar, ünvanlar vardı, işte ağa, paşa gibi. Bu e, soyadı kanunuyla bunların hepsi kalkarak herkes eşit oldu arkadaşlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi de Mustafa Kemal'e Atatürk soyadını verdi. Takvim, saat, zaman ölçülerinde değişiklik yapılarak uluslararası e, diğer ülkelerle birliktelik sağlanmış oldu. Medeni kanun kabul edilerek kadın ve erkeklerle kadın ve erkeğin eşitliği kabul edildi. Resmi nikah zorunlu oldu. Tek eşlilik e, kanunlaştırıldı. Eskiden bir adam dört beş tane evlilik yapıyormuş. Kadınların hiçbir vasfı, hiçbir hükmü, hiçbir hakkı yokmuş arkadaşlar. Bunların hepsi Cumhuriyet yönetimiyle ortadan kalkarak kadın erkek eşitliği sağlanmış oldu. Tarım alanında pek çok yenilikler yapıldı. Teknoloji tarımda kullanılmak üzere teknolojik ürünler getirildi. Çeşitli fabrikalar açıldı. Türkiye büyük bir sanayi e, atılımı gerçekleştirdi. Demir yolları, fabrikalar, e, limanlar, tersaneler açıldı, yapıldı gibi e, pek çok yenilik yapıldı. Giyim kuşam alanında yenilikler yapıldı. E, İnsanlar e, eskiden bir yerden bir yere gitmek için e, o yerdeki yöneticilerden izin istiyorlardı. Veya herkes kendi kafasına göre istediği yere yerleşemiyordu. Bunların hepsi Cumhuriyetle ortadan kalkarak isteyen istediği yere yerleşme ve seyahat etme hakkı e, getirildi arkadaşlar. E, bunları kazanılan hak ve özgürlükler kapsamında söyleyebiliriz. E, haberleşme özgürlüğü getirildi, yerleşme ve seyahat etme özgürlüğü getirildi, din ve vicdan özgürlüğü getirildi. Yani isteyen istediği dine sahip olabilir. Yasalar önünde her vatandaş eşittir. Düşünce özgürlüğü getirildi. Herkes istediği düşünceyi düşüne, dile getirebilir, söyleyebilir. Eğitim ve öğretim görme hakkı e, getirildi. Seçme ve seçilme hakkını söylemiştik. Kadınlar da e, seçimlerde oy kullanabilme hakkına kavuştular. E, bunun gibi pek çok hak ve özgürlüğe kavuşulmuş oldu arkadaşlar. Şöyle kısa bir sunumumuz var. Onlardan da şöyle kısaca hatırlatalım. Neler? Cumhuriyetin getirdiği yenilikler.
İşte e, eğitim, sağlık, ulaşım ve sanayi alanında çalışmalar başlatıldı. Okullar, hastaneler, fabrikalar, yollar ve köprüler yapıldı. Uzunluk, ağırlık ve zaman ölçüleri değiştirildi. Metre, kilogram gibi ölçü birimleri kabul edildi. Okunması zor olan Arap alfabesi kaldırıldı. Bugünkü Latin alfabesi kabul edildi. Kadınlara seçme ve seçilme hakkı tanındı. Soyadı kanunu kabul edildi. Herkesin bir soyadı oldu. Mustafa Kemal'e de Atatürk soyadı verildi. İnsanlara çeşitli hak ve özgürlükler verildi. Bağımsız mahkemeler kuruldu. Herkes kanun karşısında eşit sayıldı. Din ve devlet işleri birbirinden ayrılarak laiklik ilkesi kabul edildi. Kılık kıyafette yenilikler yapıldı. Bunları saydık arkadaşlar. Bir de kitabımızdan yola çıkarak önemli, önemli noktaların altını çizeceğiz. Bu önemli noktaları da defterimize yazarak daha da iyi anlamaya çalışacağız konumuzu arkadaşlar.